Bir F beş daha çekiyorum. bin sekiz yüz doksan dokuz oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçilerimiz sorunsuz bir şekilde geliyor. Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında bugün Instagram'da nasıl takipçi artırabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Öncelikle sitedeki hizmetleri göstermek istiyorum. Instagram, YouTube, TikTok, Facebook falan derken tüm platformların hizmetleri arkadaşlar sitede mevcut. Onun dışında burada bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Burada siparişlerim listesinden siparişlerinizi görebilirsiniz. Burada bütün servisleri tek bir ekran üzerinden detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Ayrıyetten destek sisteminden bir sorun olduğuna destek talebi oluşturabilirsiniz. Burada da satış ortakları kısmından bedava bir şekilde takipçilerinizi kazanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben size göstermek amacıyla instagram takipçi yabancı şöyle hızlıca gö- göstermek için en hızlı şekilde arkadaşlar yollamam gerekiyor. Şöyle yüz tane dedim. yüz tane dedim ve siparişi ver dedim arkadaşlar. Bakalım. Şöyle gittim de Instagram'ıma F beşimi çekiyorum arkadaşlar. bin sekiz yüz seksen dört direkt ışık hızında gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi takır takır geliyor abi takipçilerim. Bir F beş daha çekiyorum. bin sekiz yüz doksan dokuz oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçilerimiz sorunsuz bir şekilde geliyor. Siz de arkadaşlar açıklama kısmında verdiğim linkten güvenilir bir şekilde takipçilerinizi kazanabilirsiniz. Hatta bir tane daha çek. Abi görüyorsunuz, anlatmaya bile gerek yok. Ben kefirimden yudumlarken o gelmeye devam ediyor. Bir daha başlattım. iki bin olduk. Dediğim gibi arkadaşlar çok da uzatmanın bir anlamı yok. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Diyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.